Heh. Şimdi düzeldi. Evet arkadaşlar. Eski köy evini anımsatan ve yani eskiden sünnet çocukların yatağı bu şekilde oluyordu. Sünnet çocuğun odası böyle bu şekilde süslemeler yapılıyordu.
TRT Dünya Gündemi'nden iyi akşamlar. Programda 78. Yıl dönümünde Kırım sürgünü 18 Mayıs 1944'te Stalin emriyle sürgün acısı yaşayan ve kendi vatanlarında azınlık durumuna düşen Kırım Türklerinin acıları hala hafızalarda yerini korurken Soldar ve Ler
Tabii versin. Hayatım canlar kızım. Şimdi kaç sene canlar
Başladı mı? Başladı.
Evet.
Evet, ben bunları hatırlıyorum mesela. Eskiden böyle bizde de vardı. Tabaklık dedikleri şeyler.
Evet. Bu eşyaların
Evet, Eskişehir'in meşhur çiğ böreği,
hatırası, anısı olan eşya.
pişi, ekmeği.
Evet.
İşte bu ekmek teknesi arkadaşlar.
Şöyle kapıdan girdiği zaman Tatarca hoş geldiniz, arzusu siz konuşuyor musunuz Tatarca?
Konuşaman ya.
Konuşarsınız.
Teren teren de olsa aytışırız.
Aytışın, aytışın.
Ama anlamazlar gelenler. Çoğu Tatarca. Ben mesela soruyorum, hani siz Tatar mısınız diye soruyorum.
Ya şimdi.
Hani belli oluyor zaten. Biz kendi kendimizi biliyoruz.
Gözler belli ediyor.
Ya hayırlı gidebiliriz.
Buluyoruz da.
Bu da yörük kıyafeti.
Şimdi hayırlı gidebiliriz bir yerlere.
Evet.
Hayırlı gidebiliriz acaba?
Tavsiye edeceğim bir yerler var mı?
Yani yan tarafta seramik müzemiz var.
Ve gelin odası arkadaşlar.
İlginizi çeker mi bilmiyorum. Seramik üzerine eserler var. Ama onlar
Eskiden gelin odalarında böyle mutlaka duvar halısı oluyordu.
sokağın başında ahşap eserler müzemiz var. Caminin avlusuna girin, arka tarafta hüner işi, fotoğraf, cam sanatları var.
Şöyle gelinle damat,
Şu dar ara sokaktan tepeye doğru çıktığınızda Yeşil Efendi Atatürk'le bir gün
gelinin çeyiz sandığı.
Oraya oğlan gitmek ister.
Ha, evet, oraya gidelim.
Tamam.
Orası da ücretli ama yani hani bazı şeylerde yapacaksın.
Oğlan girer, girmesek de.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Broşürümüzü alabilirsiniz.
Tamam.
Alın tabii tabii.
Allah teşekkür ederim.
Hatırası olsun en azından. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Hadi, hadi hadi. Sağlıklı kalın. Hadi hayırlı günler, görüşürüz.
Güle güle, sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şu da güzelmiş ama şu manzara.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun.
Ya size şeyde bu bağımızda bağ
Hayır. Var mı? Caddeye bakıyorsunuz. Caddeye.
Ne hala? Bak işçi bak bunların adı çevre.
Çevre ne oluyor?
Bunlara damatlara getirdiler.
Ha.
Bu damatlar da böyle boynuna sardı onlara.
Allah Allah.
Çevre bunlar tabi.
Tel kırmadan yapılmış.
Orada. Sonra sonradan olsunlar. Eski esas eskiler bunlar. Bunlar sonradan olmalar.
Çok güzel. Biz buralara hiç girmedik.
Kaneveler falan.
Burası kapalıydı o zaman.
Eski bak öyle işte bezler vardı önceden böyle Arap yazısı gibi.
Anne bunun adı ne?
Bunun adı elli.
Öreke.
Yaprağı işlenirdi. Yani anneannem de vardı öyle. Ellik onun adı. Bu da bir şey, ağaç yotma. Bunun adı da düzelt ağacı yalıbıdırdın. Düzelt inceltirdin.
Raspa yapıyor yani.
Ha, işte öyle. Bunlar da pamak karılar. Pamak kızlar bak.
Bunlar da pomak gelinleri mi?
Önceden pamaklar öyle giyerdi. Bilmiyorum pek Tatarlar da öyle. Tatarmış burası. Bu şey öyle Kadın ben de Tatarım diye, Tatarca konuşurum diye.
Ha.
Tatar olacaktan sonra
Evet, pomak değil ama bak adamından belli.
gözlerine bakalım. Bunda perçemleri gözüne girmiş gelinin. Dadayı da sallıyor. Şalvar da ayağında. Bak dikiş makineleri de orada.
Ha.
Bunlar
Ha, bebişine bakan bir anne.
Çevreye bak, kek yapmış orada.
Ha, eski zamandan
Sen ne derler böyle işlerine işte.
barbekü dediğimiz bizim kuzinin şeyini o şömine dediğimiz.
Öbür tarafta Tatarların sürgün olduğu yerler var.
Ha.
Biz hala annemler bu oturup ev almadan önce buradan ev aldı.
Ha.
Daha uygundu ama. Ama eve bir girdik, böyle merdiven var. Didem de o zaman küçük 3 yaşında. Dedik buraları yaptır şey. Babam dedi ki hayır dedi, merdivenden çocuk düşer dedi. Bu evde buradan da ev alınmaz dedi. Keşke alsaymıştık.
Bunlar da kemer, bel kemerleri. Elbisede gördüğünüz şu şekilde.
Şey demiş ya. Eskiden bak radyeler var böyle kocaman kocaman. Çevreler bak çevreye.
Danteller sonradan çıktı. Baştan yoktu dantel. Hep böyle işlemeler vardı eskiden.
Börk mü? Börk mü diyorlar bunlara?
Hep işleme yapılırdı bak. Ötekiler onlar dokuma avlu.
Bunlar mı?
Onlar dokunurdu. Kadınlar dokurdu onlara.
Ne kadar şey.
Böyle makineler vardı. Haldır, haldır, tatlı incecik ipler dokurdular onlara. Bak bunlar da altın kemer. Gümüş.
Takılar.
Takılar.
Gelin eşyaları.
Bunlar bele bağlı.
Oh, tarihi eser.
Acil çıkış, çıkış gidiyor.
Radyo.
18 Mart. Ne yazıyor orada? Ha, 18 Mayıs. Mayıs.
Evet. Eskiden bel kemerleri meşhurdu. Meşhurmuş yani daha doğrusu.
Orada da seccadeler falan varmış bak. Aa, böyle mi?
Evet, ne o ekibi? Hayır yazıyor.
Bak Çiğdem.
O kapıdan girdik, oradan çıkabiliriz.
Bak Çiğdem yazıyor.
Terbiyesizlikten çıkamadım.
Buradan çıkmamız lazım.
Abdest alırdı, dokunurdular, namaz kılardılar. Ondan sonra evet bak.
Ha, onun şey.
Tarihi eser işte onlar bak, görüyor musun?
Ne olmuş?
Bakırdan melen, bakırdan ibrik. Bunlar da abdest aldırdılar yeni gelin. O kapanacağı akşamı.
Şöyle çoraplardan benim de var.
Alırdın abdesti. Aa bak, bakayım bakalım.
Şu beyaz çorap var ya, rahmetli anneannem yaptı, şey yaptı, verdi bana.
Aa, tabii bunlar yün çorap onlar. Yün çoraplarda. Bunlar eskiden işte bak, bunlar bak abdest alınırdı.
Telli horoz. Tavuk götürüyorlar ya.
O akşam namaz kılardı iki kat, ondan sonra gerdeğe girirsin.
Bak yemek olarak tavuk.
Tabii illa o tavuk olur bak, fıstık, şeker.
Evet.
Onlar olurdu. Böyle bizim çemberlerimiz seriydiler böyle, aynı benim de böyle seriydiler. Bak aynı şu şekilde vallahi böyle bir şekilde hatırladım.
Şu şeyler çok.
Her şeyi çok güzel anlatmışlar arkadaşlar.
Öteki tarafa çıkma yol var mı?
İşte gözyaşı çeşmesiymiş.
Neymiş?
Gözyaşı çeşmesi.
Ha, böyle damlaya damlaya aktığı için diyorlar herhalde. Mermere güzel bir işçilik yapmışlar arkadaşlar.
Şurada da bir şeyler var. Ben şuraya
Bunlara vasıta giremiyor arkadaşlar. Sadece yayan dolaşabiliyorsunuz.
Başka yer değil.
Başka yer yok kardeşim.
Dükkan gibi olan yer zannettim.
Eski tarihi bir cami.